Merhabalar, ben Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde Farmasötik Botanik Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi Uzman Eczacı Zeliha Parlar. Buradaki amacımız e, bu kongrede bulunan e, katılımcılarımızı tıbbi çaylar hakkında bilgilendirmek ve bu konu hakkında farkındalık yaratmak amacıyla buradayız. Öncelikle doğru bitkinin teşhisi önemli. İlk basamağımız budur. Bunun için e, bitki alanında uzman olan botanikçilerden yardım alınması gerekiyor. E, çünkü kaynaklarımız her zaman güvenilir olmayabilir. Bitkiler arasında karıştırma veya tağşişata maruz kalabiliriz. Ve bitki çayı demlenirken öncelikle hangi kısmı kullanacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Bunun için de kaynaklardan yararlanabiliyoruz tabii ki. Eğer toprak üstü kısmını kullanacaksak genellikle infüzyon yani demleme yöntemini kullanıyoruz. Eğer kabuk veya toprak altı kök gibi, rizom gibi drokları kullanacaksak kaynatma metodu yani dekoksiyonu kullanabiliyoruz genel olarak. Ki genellikle adaçayının yapraklarını kullanıyoruz. Mesela ıhlamurun brakteli çiçeklerini kullanıyoruz. Onlar için genellikle demleme yöntemi en uygun yöntemdir. E, toprak altı içinse zencefil gibi ya da tarçın gibi drokları kaynatma yöntemiyle hazırlayabiliriz. Ki eğer bahsettiğimiz toprak üstü kısımları kullanacaksak kaynamış ve sonrasında genel olarak seksen dereceye kadar soğutulmuş suyu kuru drok üstüne ilave ederek tıbbi çayı hazırlayabiliriz. Toprak altı kısım için ise e, genellikle zaten belli bir miktar suyun içine droğu atıp soğuk suyla başlayıp daha sonra kaynatma yöntemiyle birlikte hazırlama gerçekleştirilmekte. Tabii ki biz botanikçiler olarak, farmasötik botanikçiler olarak uluslararası alanlarda e, kabul görmüş farmakopelerdeki bitki monograflarından yararlanıyoruz. Bazı kurum ve kuruluşlar da bu monograflara destek oluyor tabii ki, onları yayınlıyor. Biz en güvenilir kaynak olarak onları biliyoruz. Oradan yola çıkarak uygulama yolu, metodu ve dozlarını belirleyebiliyoruz. Kullanacak, e, kullanılan ilaçlar veya e, hamilelik emzirme dönemleri gibi özel durumlar varsa bunlar için ayrıca eczacı veya doktora danışılması, aynı zamanda e, tabii ki bu konuyla alakalı bilgiyi doğru alması gerekiyor. E, hamileler ve emziren annelerde, aynı zamanda kronik rahatsızlığı olan hastalarda bitki çayı kullanımı tercih edilecekse mutlaka eczacıya veya bir uzman hekime başvurulması gerekmektedir.